Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte glutensiz aşure yapacağız. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel duruyor. Hadi bakalım hemen yapılış aşamasına geçelim. Evet, öncelikle e, bir buçuk su bardağı pirincimi güzelce yıkadım. Tenceremin içine aldım. Üzerine de su ısıtıyorum. Birazdan su dökeceğim ve pirinçlerim yumuşayana kadar pişireceğim. Evet, pirincimin üstüne suyumu ekledim. Şimdi pişene kadar işleme devam edeceğim. Güzelce pişmesini bekleyeceğim pirinçlerimin. <laughs> Bu arada bir yandan da normal aşuremi yapıyorum. Eşim ve komşularım için. Ben de kendime pirinçten aşuremi yapıyorum. Gerçekten e, annemin yaptığı bir tarif benim yiyebilmem için çok da güzel oluyordu. E, kesinlikle denemelisiniz. E, hani normal aşurenin tadını da tabii ki biliyorum. E, diyetime uymadığım zamanlar e, bakmıştım tadına. E, çok benzer bir tat. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Evet, e, pirinçlerim gayet güzel haşlandılar. Güzelce piştiler. Şimdi e, dünden ıslatmış olduğum ve bugün de kaynatmış olduğum, haşlamış olduğum nohut ve fasulyemi ilave edeceğim. Şöyle. Şöyle nohutumu da ilave edeyim. Çok azıcık suyu kalabilir. Sıkıntı yok. Şimdi güzelce karıştıracağım. Birazcık böyle üçü birlikte e, özleşene kadar kaynayacaklar. Hemen şöyle göstereyim kıvamını. Evet, şimdi şöyle kuş üzümü ekleyeceğim biraz. Ben çok sevmediğim için az ekledim. Siz çok seviyorsanız daha fazla ekleyebilirsiniz. Şöyle küçük küçük kayısılarım var. Bunları böyle doğrayıp birazcık suda haşladım. Ve suyunu süzüp şimdi içine attım. Aynı şekilde şöyle incirlerim var. İncirlerimi de küp küp kestim, haşladım ve suyunu süzdüm. Şöyle güzelce karıştıralım. Evet, birazcık da böyle kaynamaya bırakıyorum. Evet, güzelce özleştiler. Şöyle göstereyim kıvamını. Şimdi şöyle e, tarçınlı ve karanfilli bir su yaptım. Sıcak suyu koydum bir su bardağı sıcak suyun içine üç tane karanfil, bir tane de çubuk tarçın ekledim. Demlemeye bıraktım. Demlendi. Şimdi bunu aşuremin içine ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Aromasını verecek aşureme.
Aynı zamanda şu anda şöyle bir su bardağı, büyük su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Şöyle karıştıralım. Şeker az gelirse tadına bakıp şekerini ekleyebiliriz. Evet, birazcık da şekeriyle birlikte kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kıvamını gösteriyorum hemen sizlere. Gayet güzel oldu bence. Şimdi diğer malzemelerimi atacağım hemen. Şöyle bir çay tabağı kadar çam fıstığım var. Şöyle fındığım var. Siz istediğiniz kadar atabilirsiniz. Ne kadar sevdiğinize bağlı. Ben fındık ve cevizi çok seviyorum. Şöyle cevizim var. Ve bir kahve fincanının yarısı kadar da fıstığım var. Şöyle güzelce karıştıracağım. Biraz da böyle kaynamaya bırakacağım. Bunlarla da özleşsin. Evet, son olarak içine şöyle bir çay tabağı kadar kestane şekerimi atıyorum. Ben çok yakıştırıyorum kestane şekerini. Deneyebilirsiniz siz de. Şekerine baktım. Ee, bir su bardağı kadar daha ekledim. Çünkü çok az geldi. E, siz de tadına bakarak karar verebiliyor, verebilirsiniz. Şu an kıvamı gayet güzel görünüyor. Evet, bir iki dakika daha kaynatıp sonra birazcık dinlenmeye bırakıp kaselerimi alacağım. Evet arkadaşlar, aşurem pişti. Böyle iki tane tabağa aldım ve üzerlerini süsledim antep fıstığı ve cevizle birlikte. Tabii ki iki tabak çıkmadı. Bir tencere dolusu da aşurem var. Ee, ama ben daha sonradan soğuyunca ısıttığım için tencerede bırakmayı tercih ediyorum. Böyle kaplara koymuyorum. En az bundan bir on on beş tane daha çıkar diye düşünüyorum. Bayağı bir yapmışım. Ee, şöyle göstereyim yakından da kıvamını. Gayet güzel duruyor. Gerçek aşureye en yakın olabilecek şekilde e, bir tat bence. E, buğday hariç e, bütün malzemeler var arkadaşlar. Buğday yerine sadece pirinç kullandım. Gerçekten e, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.